Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yepyeni bir Brawl Stars videosuyla yeniden karşınızdayız. Şimdi tek hesaplaşmada Colt oynayacağım. Biraz kupam kaç? Şimdi ben eskiden biliyorsunuz zaten ben eskiden emza almıştım. Buralara kadar gelmiştim. Benim Crow'la Leon'um vardı. Bir de Loom vardı. Onu ya şey yaptım. O silindi. Telefon bozuldu. Hesabımı, diğer hesabımı gösteremem ama sizinle birlikte video çekeceğiz. Ah, alırım onu. Bay bay. <laughs> Öldü. 3 süper güç geldi. Hemen 3 kutu işte 3 yük diyelim sana. Enerji de diyebiliriz aslında. Öldü. Bunu da öldürebilir miyiz? Öldürürüz ya. Öldü. Öldü, öldü. Öldü. Ya ama sen de çok güçlü ya. Ama sen de 9 vuruyor. Nasıl güçlü olabilir? Diğer videomuzda gördüğünüz gibi 2 level ya da 3 leveldi galiba. 5 level yaptım. Şuradaki şu 150 şeyi alıp Lu'ya bir şey diye verecektim aslında. Ama arkadaşım Lu'ya ver demişti Fırat. Şimdi o evine gitti. Sizinle birlikte video çekiyorum. Şimdi Lu ile oynayacağım. Sonra Colt oynayacağım. Sonra yorumlara yazın. En çok hangi karakterle oynayayım diye söyleyin. Sizin istediğinize bağlı oynayacağım. En fazla hangi karakter oynayayım? Onu söyleyeceğim size. Öldüreceğim. Öldüreceğim. Gel. Öldüreceğim. Öldüreceğim seni. Aha gelir o, öldür. Öldürür beni ama. Ah gördü ya. Yanlışlıkla çıktım. Hayır hayır gelmeyin. Çok kişi var. Ya ama ya.
Şimdi Colt oynayacağım aslında. Bunu 15 rütbe yapacağım ya. İki maç daha kazanırsam 15 rütbe oluyor. 200 yıldız puanı daha geliyor. Yıldız puanlarını biriktireceğim. Sizin yorumlara yazın hangi kostümü 2500 puanlık hangi kostümü alayım diye. Onu söyleyin. Kostümlerini dolunca size haber veririm. Onu ben alacağım ama. Onu ben alacağım. Hayır ya. Süper gücünü kullandı. Ha, of ya. Colt alacağım bu sefer. O demin Colt çok iyi yapmıştı. Elmaslarımı burada 30 elmas verdim. Lou çıktı. 30 elmas verip Lou aldım. Çok güzel. Lou'yla pen aldım hatta. Büyük kutudan Lou çıktı. Onu almam lazım ama. Ama seni almam lazım. Ama seni almam. Ben ücretsiz Edgar'ı alamadım. Çünkü o hesabım silinmişti. Diğer hesabımda vardı ama Edgar günü dolmuştu, vermek günü. Onun için olmadı. Bence Edgar ücretsiz diye bir yer açmalılardı. Edgar'ı oraya koymalılardı. Gördünüz mü arkadaşlar? İki yüklü adamı aldım. Hem de o da 5 leveldi galiba. İşte bu kutum vardı. Yokmuş. Aa, oradaymış. Nasıl orada olabilir? 5 level. Ama aldım ya. Oh. Ama ultin de olmasın. Ama süper gücün de olmasın. Aa, onun da 7 yükü var. Ne yapacağım? Ben bununla 3. olacağım kesin. Ben size dedim. Oha. Dur izleyelim bir dakika. Kim alacak? Colt alırsa çok şaşırırım. Edgar alır bence ya. Colt alamaz bence. Aa, Colt aldı. Nasıl ya? Garip ama. Şimdi 2-3 güne boyu alacağım. Alacağım. Yarın 2500 2600 falan alsam diğer gün de boyu alırım ya. Alırım alırım. 3000 kupa alıyorum. Eskiden ne güzel 6000 kupaydım. Vur.
Vur ya. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar abonelik alttan abone olup like atmayı unutmayın. Çok sevinirim. Ben size demiştim hatta MUROCELL diye bir arkadaşımın da kanalı var. Aa, gelme gelme Edgar, gelme Edgar, gelme gelme kod gelme. Uuu. Ya ama ya. Nasıl değmiyor? Bak Shelly alacak ben de şimdi. Alamaz hatta. Shelly'yi alacağım. En fazla 3. olmam lazım benim burada. Ama onun ultisi dolarsa var ya çok fena olur ya. Arkadaşlar. Onun ultisinin dolmaması lazımdı ama ya. Uuu, son anda kurtuldum. At ultiyi. Ama ya. Ama ya. Onu almam lazımdı ya. Almam lazımdı. Alsaydım bari 3. olurdum. Kupa önünde ilerliyoruz. En yüksek kupam. Bir dakika. En yüksek kupam 2315. Şimdi de 2315 daha. Bunu değiştireyim mi acaba? Lu mu koyayım? Yok ya. Bu mu koyayım? Bunu koyayım. Heh, bu daha güzel oldu. Beni gör, sizinle birlikte video çekiyoruz şimdi. Beni beğenip abone olmanızı diliyorum. Çok sevinirim abone olursanız. Ama gelme, ama gelme, ama gelme. Gel gel. Heh, tamam aldım. Oo, 7 level. 7 level alırım. Alırız be. O da 8, o da 7 level galiba. En az 7 level. Ama almam lazımdı onu. Almam lazım. Ama gelme, ama Rosa gelme ya. Herkes Colt olunca yeniyor. Ben Colt olunca yenemiyorum. Daryl olacağım Rosa yerine. Daryl. Yani. Bazen Daryl diyorum, bazen Daryl diyorum. Daryl demesi daha güzel aslında ama herkes okunuşu Daryl ama al al al. Alırım. Of be. Edgar nasıl aldı? Aa, alır hatta Edgar, Daryl'ya.
Al ya. Oha. Almayacak sandım. Hayır, ben Gale'e gidecektim, Gale'e. Gelme. Gelme, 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 gelme. Ultim de oldu. 5 yükleyeyim. O Gale'i alırım ben belki. Heh, o aldı zaten. Allah Allah, gelme ya. Canı az diye başladım. Olmadı. Tamam, biraz da Rosa oynayalım. Kaç kupa oluyoruz ya. El Primo mu? Dynamike'ı biraz çok seviyorum ya. Bu Dynamike'ı. Sesim gitsin diye bir oyunun sesini kıstım. Daha net gitsin diye. Ama 3 atması lazım değil mi kutuları? Ama ya balisi yüksekmiş o zaman. Benim balim yok ya da. Pini mi alsam acaba? Bakın arkadaşlar. Neredeydi o? Bu büyük kutudan, şu 39. büyük kutudan önce ben dedim, önce aksesuarların ikisi de çıkar dedim, kesin dedim. Sonra Penny çıktı. Penny güzel bir karakter olmadığı için sevinmemiştim. Sonra Lou çıktı. Lou'ya çok sevindim. Ama öbür diğer hesabımda olduğu için Lou biraz çok sevindim aslında. Kupalarımı daha iyi kasarım diye. Biraz sevmiyorum, biraz da seviyorum Lou'yu. Lou biraz böyle gösteriş amaçlı da olabiliyor. Onu yapıyorum. Evet arkadaşlar. Allah! Amber olmaz. Amber olmaz. Heh, Amber olur. Amber alıyorum çünkü. Ama sıkmadı. Kurşun sıkmadı. Hile. Kurşun sıkmadı. Kurşun sıkmadı. Hile. Ablam şarkı açtı. Onu özür dilerim duyduğunuz için. Rose alacağım ya. Evet arkadaşlar. Rosa'ya devam ediyorum. Bir dakika gideyim. Şurada saklanayım. Tamam. Geldim geri. Amber. Gel Amber. Amber teyze. Demin beni Lou ile aldın. Ama Rosa ile alamazsın. Demek beni demin Lou'mu alırsın. Hileyle hem de. Hile mi değil mi yorumlara yazın arkadaşlar.
Orada sıkmadı kurşun, gördünüz mü? Çok da hızlı doluyor menzili. Gördünüz bence. Videoyu durdurup menzile bakabilirsiniz. Ben yanlış görmüşsem de ben şunu alacağım. Alamaz zaten. <laughs> Alamazdı. Biraz oyun oynayacaktım ama <laughs> bana vurur diye oynamadım. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmek üzereyiz. Saat 22.00'da bir maç 250 kupa olunca maçtan videodan ayrılıyorum. Şimdi like atıp abone olmayanlar bence abone olsun. Çok sevinirim. Şeri alabilir miyim acaba? Alır mı ya? Ama kaç yüklü lan o? Aman kaç level? Oo, çok büyük level. Aa, ama ya. Şöyle olacağım ya. Benimki 7 level zaten ama aksesuar yok. Aksesuar olsa güzel olurdu ama oynuyorum. Evet arkadaşlar. Oynuyorum. 59 oldu ama ben 50'de tamamlayayım. 50'ye tamamlayayım ya. Aa, ama. Alamaz zaten. Uzaktan uzaktan. Allah Tara. Tara gelme Tara. Pem gelme Pem. Etrafım destansı ve gizemli karakterlerle dolu. <laughs> Ben orada ilk savaşçıyım. Ama Tara'yı alırım. Alırım Tara'yı. Alırım ben. Alırım ama alırdım. Süper gücünü kullanmasaydı alıyordum ya. Videonun sonuna gelsek mi acaba? Yok ya, biraz da oynayayım ama. En çok neyle, hangi karakterle oynayayım onu yorumlara yazın. Arkadaşlar en çok Lou'yla mı oynayayım, Colt'la mı oynayayım? Mesela Rosa mı? Penny mi? Yeni çıkacak, yeni karakter çıkarsa onu da gösteririm size zaten. Böyle 2-3 güne benim 10 abone olsa yeter. 2-3 günlük. Her 2-3 gün arası 5 abone gelse çok iyi olur. Adım Murat. Söylememişsim ama adımdan da bilirsiniz zaten. MUROCELL kanalın adı. Aa, ben Rico'yu alabilir miyim? Alırım. Alırım. Alır mıyım? Alırım. Alırım, alırım, alırım. Alırım. Alırım dedim. Alır mıyım? Alırım. Alırım onu da. Alacağım. Sözümü tutacağım. Onu belki alamayayım. Alırım ya. Ben alacağım. Bakın alırım dedim. Alırım dedim mi dedim. Bir rastgele şuraya atalım. Şurada. 14'lük olayım. Aman orada değil miydi? Değil mi, oradan sıkma sesi durup gördüm. Ha, oradaymış, kaçmış. Öldü. Bitireyim mi acaba? Dur şu rütbeyi 15 rütbe yapın. Bir maç daha kazanırsam 15 rütbe olup videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. 17 dakika olmuş ya. Neler oldu? Ben bir kere kaç rank kasmıştım. Onu aldırttım adamlara. Oyun prosu mu? Nasıl oyun prosu olup da yeniliyorsun o zaman? 7. olduk ya. Eksi yiyor muyuz? Yemedik. Tamamdır. Tekrar oynayayım. Bunda da kazanırım artık. Kazanacağım. Bu sefer kazanacağım. Pusacağım. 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 Birisi gelirse dalacağım. Pusacağım buralar. Allah, Crow, Crow, Crow. Crow gelme Crow. Crow beni alır. İki atarım, iki atarım, iki atarım. Aldım ya. Oh. Son anda aldım ama Crow çok güçlü bir karakter. Bende de vardı. Lou'dan daha çok seviyordum Crow'u. Ama Leon'dan, ben Lou'yu Leon'dan daha çok seviyorum. Crow'u da Leon'dan çok seviyorum. Aslında Lou yerine Leon tercih ederdim. Gelmesin bu tarafa doğru. Tamamdır. İkinci olursam 15 rütbe oluyor ve videoyu bitiriyoruz. Ama gel, ama gel. Senin canın az. Kaçma ama kaçma. Kaçma. Gel. Gel buraya. Senin canını yükseltmeyeceğim. Ah.
Oha, kaç vurdu. Tamamdır. Ben vurun mu? Vurun vurun. Gel ya, kaçma ya. Bırak ölmeye. Ağın dışına kendim gidip ölecektim ama 15 rütbe oldu. Tam 300'de durdu. Evet arkadaşlar, şu 51. mega kutuyu açarken video çekeceğim. Şuraya kadar biriktireceğim. Büyük kutuyla mega kutudan bir şey çıkarsa. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Alttan abone olup like atarsanız çok sevinirim. Aslında ben 20 dakikalık bir video yapayım bunu. Tam şey alınca kapatayım. Bu videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de şu kulübe gelirseniz. Bak, eski hesabım buydu. Şu Lou Search falan vardı. Bakın. Yok, bu diğer hesabım. İki kere, bir kere 7000 kupa, 8000 kupa olmuştum. O silindi, sonra 6000 kupa oldum. Bundaki Search, Lou falan 8 bit Nani, Piper falan vardı bunda da. Çok güzel savaşçılarım. Bakın 22 savaşçım var. Demin Fırat arkadaşımla birlikte oynadığımızda onun da şimdi 22 savaşçısı var. Adını Exo Alperen koydu. Galiba bir YouTuber'ın ismi. Ben de o zaman koymuştum. Bana koy dedi, karakter çıkıyor dedi. Lou çıktı. Ona da Pam çıkardı. Önce ben adımı öyle koymuştum. Video çekmeden, videom olmadan önce hiç çıkmıyor demişti. Ben dedim galiba efsanevi çıkacak dedim. Pam çıktı. Pam de fazla güzel bir karakter değil ama işte Pam'e de sevindi arkadaşım. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.